Evet, yine Halil Köse ile yürüyüşe geldik. Ormandayız. Yalnız ekstradan bir tane arkadaşımız var. O da katıldı yürüyüşe. Halil yeni cins bir pitbull almış. Hiç saldırmıyor fazla.
Uysal bayram.
Uysal bir pitbull. Çağır bakalım Limli şunu bir. Evet arkadaşlar. İşte çok uysal, hiç yaramazlık yapmıyor. <laughs> Evet. Bize katıldı. Nasıl gidiyor Halil?
Ne?
Bakabiliyor musun köpeğe?
Oo.
He? Ne yiyip ne içiyor bu?
Ne yiyecek? Mama yiyor.
<laughs> Köpek maması aldın mı? Valla. Sana biraz masraflı olacak dese ama iyi köpek ya valla. Evet, şöyle 5 dakika bir oturalım dedik ormanda. Halil Köse ile.
Hı hı.
Evet. Tut. İşte. Gel gel gel. Lan saldırdı bu. Halil tut şunu. Halil köpeğin ipini eline almış. Yalnız bunun tek iyiliği bu pitbull'un. Yarı pitbull'un bu Halil bu.
Ne oldu belli değil öyle bir şey.
<laughs> Yalnız saldırganlığı yok yani. O şeyini sevdim köpeğin. Saldırgan değil.
Uysal, uysal.
Çok uysal ya. Doğayla uyumlu. Gel. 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 Evet. Ya Halil, bu sanki av köpeği cinsi gibi, bu pitbull değil de. <laughs> Vallahi bir karışıklık var.
Karışıklık var mı değil.
Sürekli bir koku almaya çalışıyor.
Koku alıyor.
Sürekli bir av peşinde ya bu, baksa.
Meraklı meraklı. Bunu var ya.
Bu köpek siteden aldın değil mi? Sen bunu Antalya'dan siteden getirdin.
Ha.
Şehirli sitede. Havuz başındaydı bu.
Siteli, siteli.
<laughs> Şimdi ormana alışmaya çalışıyor değil mi?
Aynen.
Tabii birden aniden doğaya çıkınca köpek sevincinden her yeri dolaşıyor, her yeri. Şuna.